Hepinize selam arkadaşlar. Arkadaşlar daha demin bir tane video çekmiştim. Ama video maalesef ki yayınlanmadı. Gitti. Videoda da şöyle bir şey vardı. Ağlayasım geliyor. Neden olduğunu hemen anlatayım. Arkadaşlar ben normalce bir tane video çekecektim. Ve hatta videomun konusunu da videoda belirleyecektim. Ama oyuna girdiğimde bir şey gördüm. Benim normalde oyunda param 50.000 küsür, elmasım 40.000 küsür bir şeydi. Veya 50.000 küsür. Ay bilmiyorum, 40 veya 50 küsür bir şeydi. Oyuna girdiğimde param 171.000, elmasım 150.000 TL'di. Ve ben de videoda al. Abi. YouTube benim tek eğlence alanı ve onda var şu an. Hediye gelmiş abi oyuna. Ve ben de bu kostümü aldım. Çok istiyordum zaten. Alacaktım. <coughs> Gözümden yaş geliyor şu an. Şu anda gözümden yaş geliyor. Ondan sonra ağlamaya başladım bir anda. Neden? Çünkü YouTube'da ben eğlenebiliyorum ya. PKX'de benim tek eğlence kaynağım. Ben video çekerken eğleniyorum. Ve Akif de almak istiyorum. Gözümden yaş geliyor. Akif de almak istiyordum. Onun için de böyle bir 300 elmas falan gerekiyor. Ben 40 elmas verdim. 260 elmas gerekiyordu. Şu an 157 elmasım var. Şu an sadece 143 elmas gerekiyor. 130 abone de olduk artık. Oyunda birbirimize para verme var mı? Yani varsa birisi vermiş olmalı veya birisi benim hesabıma gelip bu paralarımı kazandı. Oyun mu verdi? Oyun verdiyse gerçekten çok teşekkür ederim. Oyun verdiyse siz de oynayın. Vermesin yine oynayın. Vermesin yine oynayın. Çünkü çok eğlenceli gerçekten yani. Böyle gerçek hayat, böyle ev satın alma, çalışma, böyle oyunlar seviyorsanız PKX'de diyebilirsiniz. Bir dakika. Bir dakika. Geri geldim. Kendimi toparladım birazcık. Ve şu an çok mutluyum gerçekten. Konuşamıyorum. Abi başka bir oyun olsa asla böyle yapmaz. Şu an yemin ederim sevinçten ağlıyorum. Şu an sevinçten gözümden yaş geliyor. Başka bir oyun olsa asla böyle yapmam. Sevinç o elmasları, paraları çatır çutur harcarım. Ama şu an kıyamıyorum çünkü PKX'de benim tek eğlence şeyim, oyunum. Çok sevdiğim bu oyun. Ben PKX'de enerjimi atabiliyorum. Eğlenebiliyorum. Ve video çekerken ben eğleniyorum. Video çektiğimde ben dünyanın en mutlu insanı oluyorum. Çünkü ben 7 yaşından beri video çekiyorum. Hatta eski videolarımı bilenler var. Eskiden Craftland videosu çekiyordum. Yemin ederim Craftland videosu çekiyordum eskiden. 15 abonem vardı, artmıyordu. Ama ben çalıştım, pes etmedim. Bir ara kanalımı kapatmak aklımdan geçti, yapmadım. Shortslar çekmeye başladım. Craftland videolarını silip çeşit çeşit videolar çekmeye başladım. Ve Craftland videolarını tabletimden çekmiştim. Tabletimden çekiyordum. Telefon aldım. Telefonumdan çekmeye başladım.
Ve yani şu an bu durumdayım abi. 130 abone de oldum. Çok teşekkür ederim. Çok aşırı teşekkür ederim. PKX'de buluşma yapacağım. Buluşmayı yapacağım. Ve şarkı da çıkartacağım. Böyle güzel, sevilen şarkılardan K-pop. <laughs> Böyle bir şarkı çıkartmaya çalışacağım. Yani bir şey bulamıyorum. PKX'de oyun gönderdiyse çok ayrı teşekkür ederim hediye olarak. Artık videolarımı görmüş olamaz. Çünkü o kadar gelişmedik. Özgüç TV miyiz biz arkadaş? Ama olabilir. Yani videolarımı görmüşler. Oyuncular ya paya dağıtalım bu kıza para verelim demişlerdir. Yani olabilir. Bilmiyorum. Başka birisi hesabıma girip para da kazandıysa ona ayrı bir teşekkür ederim. Gerçekten şu an dünyanın en mutlu insanı oldum. Gerçekten. Şurada telefonumu vereyim üzülmem. Telefonum kırılsın şurada üzülmem. Abi çok mutluyum. Çok. Çok mutluyum. Yani gerçekten şu an çok mutluyum. Videonun konusu şimdi bu mu? Ben videonun konusu bu değildi aslında. Videonun konusu bana para gelmesi oldu şu an. Diğer çektiğim video çok güzel olmuştu ama onu da artık izleyemezsiniz. Bunu izleyeceksiniz. Yapacak bir şey. Gözümden yaş geldi ya. Normalde böyle bir şey yapmam. Oyun için böyle ağlamam. Ama anlattım zaten. Sevinç. Aziz Allah, ezan okunuyor şu an.
Videoyu burada bitirelim. Böyle kostümüm kanalım var. Kulaklarım çıkmış. Hepinizi çok seviyorum. PKXD'yi ayrı bir aşırı seviyorum. YouTube'u ve video çekmeyi çok seviyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.